Molavay'dan herkese merhaba. Adobe Animate ile yağmur efekti nasıl oluşturulur onu göstereceğim. Arka planımı şöyle boyuyorum. Daha sonra 40. kareye geliyorum ve F5 tuşuna bir defa basıyorum. Sol kısımda bulunan araçlardan çizgiyi seçiyorum ve şöyle beyaz bir çizgi oluşturuyorum. Oluşturduğum çizgiye F8 tuşuyla bir sembol oluşturuyorum. Daha sonra bu sembolün içine giriyorum. 15. kareye geliyorum ve Insert Frame, sağ klik, Create Shape Tween, tekrardan Insert Keyframe diyorum. Şimdi daha iyi çalışmak için ekranı birazcık küçültüyorum. 15. karedeyken şuradaki aracı seçiyorum ve çubuğu şöyle aşağı doğru kaydırıyorum. Daha sonra 15. karedeyken şöyle bir kısmını siliyorum. Şu şekilde gözükecektir. Daha sonra yeni bir layer oluşturuyorum. Ve 15. kareye gelip Insert Keyframe diyorum. Ve buraya da şöyle bir daire oluşturacağım. Şu şekilde. Daha sonra aynı işlemi de buna uygulayacağız. İçine giriyorum sembolün. Şöyle yakınlaşalım. Şu şekilde olsun. Şimdi 10. kareye geliyoruz ve Insert Keyframe diyoruz. Sağ klik, Create Shape Tween diyoruz. İlk karede şöyle biraz yakınlaşalım. İlk karede şöyle küçültüyoruz. Şu şekilde. 10. karede şöyle büyük olacak. Gördüğünüz gibi. Şimdi sembol 1'e geliyoruz ve dairemizin Movie Clip değil de grafik olarak işaretliyoruz. Bunun lobunun 1 olmasına dikkat edin. Daha sonra dairemizi alıyoruz ve şöyle yerleştiriyoruz. Şöyle yakınlaşalım. Evet. Bir çalıştıralım. Sağ klik, Insert Frame. Evet. Şimdi ise Sky'ına geliyoruz ve %50 diyoruz. Şimdi buradaki şeyi biz çoğaltacağız. Çünkü sürekli aynı işlemi yapmayacağız. Şöyle normal kopyala yapıştır mantığıyla bir çalıştıralım.
Şöyle çalıştıralım. Evet. Gördüğünüz gibi işlemimiz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.